Milletvekili Sayın Okan Gaytancıoğlu. Buyurunuz Sayın Gaytancıoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, şimdi 5 sene çalışmışsınız. Bize öyle dediler komisyona girdiğimizde. 5 sene çalışmışsınız, içinde birçok şey eksik. Neredeyse tamamına katılıyoruz. Çok büyük sorun yok. Eksik olan ne? Aramızdaki dünya görüşü farkı çok eksik. Nedir? Biz kooperatiflere inanmışız, siz şirketlere inanmışsınız. Çünkü kooperatiflerin sahibi kişilerdir, bireylerdir, ortaklardır. Sahibidir çünkü ortaklar. Şirketlerin sahibinde de para kimdeyse söz ondadır. Ama kooperatiflerde herkesin bir tane oyu vardır. Şirketlerde para kimdeyse söz sahibi onundur. Şimdi burada güzel çok madde var. Şeffaflık getiriyorsunuz. Kooperatife ortak olanlar merkez birliğine ortak olacaklar, bölge birliklerine ortak olacaklar, kamu yararlarından destek alacaklar. Ama dediğim gibi içinde bir yaşam biçimi olan kooperatiflerin desteklenmesine yönelik bir madde yok. Yani vatandaş neden kooperatife ortak olsun? Neden kooperatifle çalışsın? Bunlar yok. Bir ayrıcalık tanınmıyor. Yani o kadar çok kooperatifler var ki, kooperatiflerin birlikleri var ki. Örneğin Trakya Birlik var, Marmara Birlik var, Tariş var, Çuko Birlik var, Fisko Birlik var, Tiftik Birlik var, Gül Birlik var, Güneydoğu Birlik var, Gül Birlik var, Tarım Kredi Kooperatifleri var, Köy Kalkınma Kooperatifleri var. Ama burada hiçbir tanesi yok. Bunlara hiçbir ayrıcalık tanınmıyor. Yani bunlar ortaklarından, yani çıkarları olan kişilerden, genelde üreticilerden ürün satın alıyorlar. Kendi aralarında bu ürünü başka ürünlere dönüştürüyorlar. Örneğin domates alıyorlar, salça yapacaklar. Ya bunu destekleyelim. Ortak içi alışveriş bu. Ortaklarından ayçiçeği satın alacaklar. Bunu ham yağ haline getirecekler, rafine yağ haline getirecekler, satacaklar. Bundan vergi almayalım, destekleyelim. Hani bunun finansmanı? Ben sizin yeriniz olsam 40 bin ortaklı Trakya Birliği, 100 bin ortaklı Çuko Birliği desteklerim. Neden? Çünkü 100 bin kişinin oyunu alacaksınız, desteğini alacaksınız. Bırakın piyasadaki istikrarı kooperatifler sağlar.
Nasıl pandemide halka kredi verdiniz kamu bankaları aracılığıyla, işte şimdi de bu koşullarda kooperatifleri desteklemeniz lazım. Ama nerede? Yok. Gelişmiş ülkelerde her şey neredeyse kooperatifler aracılığıyla yapılır. Zaten ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de kooperatifçiliğe son derece önem vermiştir. Neden? Gidip tarım kredi kooperatiflerinin Tekir'deki bir nolu ortağı olmuştur. Hatta ortak olurken de ne telefon etmiştir, ne telgraf çekmiştir, bir tane dilekçe yazmıştır Ziraat Bankası'na. Ben kooperatife ortak olmak istiyorum demiştir. Yani o zaman Cumhurbaşkanı her şeyi yapabilir ama sırf örnek olsun diye, kooperatifler çalışsın, kooperatifler büyüsün diye bu işi yapmıştır. Ama siz ne yapıyorsunuz? Fisko Birliği devre dışı bırakıp bu Ferrero'ya yol veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ya biz fındık işini Ferrero'ya teslim edelim. Ayçiçeği işini gerekirse Bunge'ye teslim edelim. Ya bırakalım biz piyasalardan bu kooperatifleri çıkartalım. Yerine şirketler gelsin. Şirketler kar etsin, vatandaşlara yüksek fiyatla ürün satsın, çalıştırdığı insanları asgari ücretle çalıştırsın. Siz böyle bir ekonomik düzen istiyorsunuz. Biz de kooperatifçiliğin yaygın olduğu, herkesin, çoğu kişinin kooperatiflere ortak olduğu, bakın ortak diyorum, üye demiyorum, sahibi olduğu. Çünkü kooperatiflerde kar amacı yoktur. Ne kadar çok düşük fiyatla gübre alabilirse, ilaç alabilirse, tohum alabilirse, çünkü pazarlık gücü var. Ama ne kadar yüksek fiyatla da ürünü satabilirse, değerlendirebilirse kooperatif o kadar başarılıdır. Hatta uluslararası literatüre bakarsanız pamuk alıp gömlek satan kooperatifler gerçek kooperatiflerdir. Neden? Pamuğu almış, iplik haline getirmiş, kumaş haline getirmiş, başka bir sektöre katma değer sağlamış, gömlek haline getirmiş. İşte bu tip kooperatifleri destekleyen mekanizmalar var. Siz
Tamamlayın Sayın Gaytancıoğlu.
tamam. 5 sene çalışmışsınız, 5 sene içerisinde bu maddeler varmış. Ben bunu öğrendim. Sonradan çıkardınız. Neden? Ya işte şirket sahiplerine ayıp olur. O zaman kooperatiflere ne ayrıcalık sağlıyorsunuz? Düşünün. Birdenbire piyasaya bir sürü ürün geliyor. Eğer bu kooperatif faaliyet gösterecekse, şirketlerden daha avantajlı bir kredi finansmanına sahip olsa fena mı olur? Birdenbire 150-200 bin ton ürün gelecek aynı günde, aynı haftada bu kooperatiflere ayrıcalık tanısanız fena mı olur? Yine on binlerce ortağı olan Yüz binlerce ortağı olan tarım kredi kooperatiflerinin çiftçilerini hiç mi görmüyorsunuz? Ne kadar zor durumda olduğunu hiç mi görmüyorsunuz? Vatandaşlarımız bir de son dakikada beni çok aradılar. Kömür fiyatları çok arttı arkadaşlar. Herkes doğalgazla ısınmıyor. Kömürle ısınanlar var. Kömür fiyatları çok arttı. Vatandaş sobasına kömür dahi alamıyor.